Evet.
Palmiyelerdeki o güzel görüntüleri nasıl elde edildiğini uygulama olarak göstermek için bu çekimi yapıyoruz. <laughs> Yeni öğrendim çünkü.
Yapıyorum zaten.
Evet arkadaşlar, Akdeniz sahilinde şehirlerin, sitelerin süsü olan, denizle birlikte birleştiği zaman romantik bir hava oluşturan palmiyeler bu şekilde böyle yörüklerde bir davar biçme olayı vardır. Davarı şey yaparlar böyle. Yani kırklıkla kırkarlar. Ağaçlar bu şekilde e, maket bıçaklarıyla böyle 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 yapıyor. Bu kendi kendine bu güzel süsü size veriyor.
Evet, hemen şöyle yakınlaşıyorum.
Evet arkadaşlar, yakından hatta şurada şurada kötü kesilmiş bir yer var mesela, bunu düzeltmek için sabırla sallayacaksın.
Bu şekilde
Hep bir santim yukarısına, hep bir santim yukarısına, bir santim yukarısına, sonra ortaya güzel bir manzaranın çıktığını göreceksiniz.
çıkacak. Evet.
Yani şu şekilde zannetmeyin ki evet, bu bir sanat eseri.
Evet, videoyu sonlandırıyorum. Evet.
Bu bir ızdırap çemberi. <laughs>
Merhaba baba.
Evet. Böyle.